Selam dostlar. Veri tabanımız hazır. Bağlantı kablomuz yani repository'miz de hazır. Ama bir sorunumuz var. Şu an kimse bu araçları yönetemiyor. Repository ver bana kaydedeyim der ama verinin doğru olup olmadığını sorgulamaz. Senaryomuzu hatırlayın. Müdür bey aynı e-posta ile ikinci bir öğrenci kaydedilmesin demişti. Repository bunu bilemez. İşte bu kuralları if else mantıklarını kurduğumuz yere servis katmanı diyoruz. Burası projemizin beynidir. Hadi beyni kodlamaya başlayalım o zaman. İlk önce bağımlılık enjeksiyonunu anlatmak istiyorum size. Servis katmanının database'ine erişmesi lazım. Yani student repository'e ihtiyacımız var. Eskiden new student repository diye elle oluştururduk. Spring dünyasında buna gerek yok. Biz sadece bana repository lazım diyoruz. Spring getirip veriyor. Buna dependency injection yani bağımlılık enjeksiyonu diyoruz. Şimdi düşünüyorum nasıl yapabilirim diyerekten. İlk önce şunu yapalım o zaman. Şu şekilde başlayalım. Repository'miz vardı. Bunların oluşturulduğu yere onun bir üstü yani management system. Buraya geliyorum. New folder diyorum ve buna servis diyorum ve oluşturuyorum. Servis klasörümüz artık oluşmuş durumda. Buna new Java file diyorum ve class diyorum. Bu student service olacak. Student service. Aynen doğru yazdık. Ve bunun içine girdik. Şimdi repository'mizi çekelim. Düşünüyorum nasıl anlatsam diyerekten bir saniye. Tamamdır. Şu an student service'in içindeyim. Burada şu şekilde student repository'yi çekeceğim. Private final diyorum ve student repository diyorum. Ve buna student repository diyeceğiz. Ve buraya Lombok'u dahil etmemiz lazım. Şu an sınıfın en üstüne mi yazmamız lazımdı? Onu tam hatırlayamıyorum. Bir kontrol edelim. Required arg constructor. Tamamdır. Bunu ekliyoruz. Ve Şimdi bizim JPA repository'mizin içinde find by email yok. Şimdi şöyle bir mantık yapacağız. Öğrenciyi kaydetmeden önce veri tabanına gidip bu e-mail adresiyle kayıtlı biri var mı diye sormamız lazım. Ama repository'mizde böyle bir sorgu yok. Gelin Student Repository arayüzüne geri dönelim ve kendi özel sorgumuzu yazalım. Buraya geliyorum. Şu an Student Repository'nin içindeyim. Optional diyorum. Student find student by email diyorum. Ve buraya parantez açıyorum. String email diyorum. Yani e-mail'i çağır dedim. Ve buraya kendi yeni fonksiyonumuzu oluşturmuş oluyoruz. Şimdi Student Service Java'nın içine gidiyoruz. Şimdi save student diyerekten bir tane metot hazırlamamız lazım. Burada class'ımızın içine, yani student servisimizin içine şu şekilde bir tane metot hazırlıyoruz. Public void save student diyelim. Ve bu student, doğru yerden getirdik entity'yi ve student diyorum. Ve bunun içine giriyorum. Şimdi veri tabanında böyle bir e-mail var mı yok mu diye sorgulama yapacağız. Optional diyorum. Student tamamdır. Geri geldim. Nerede kalmıştık? Böyle bir e-mail var mı yok mu diye soracaktık. Student by email diyoruz. Ve eşittir student nokta repository nokta find student by email diyorum. Gördüğünüz üzere otomatik olarak geldi. Ve şunu diyeceğiz. Açtım parantezi. Student diyorum nokta get email diyorum. Ve noktalı virgülümü koyuyorum en sonuna. Eğer böyle bir e-mail'li student varsa şöyle yapacağız. Hata almadım. Tamamdır. Eğer böyle bir e-mail ile öğrenci varsa hata fırlatmamız lazım. Şimdi yazarak göstereyim size. If diyorum. Student by email diyorum. Nokta diyeceğim. Biz burada Bu optional aslında bir hediye kutusu gibi oluyor. İçinden öğrenci de çıkabilir, boş da çıkabilir. Java bize null pointer exception hatası vermesin diye is present şeyini kullanıyoruz. Fonksiyonunu kullanıyoruz. Ve bununla içi boş mu dolu mu onu kontrol edebiliyoruz. Öyle diyeyim size. Throw diyorum. Hata fırlatmamız lazım. Böyle bir öğrenci varsa diyerekten. Illegal state error'a bakacağız. Illegal state error. Exception pardon. Exception'a geliyoruz ve buraya hata diyeceğim. Bu e-mail adresi diyorum ve artı koyuyorum. Student nokta get email diyorum. Ondan sonra parantez kapama, zaten sistemde kayıtlı diyorum. Ve gördüğünüz üzere burada hatayı vermiş oluyoruz. Şimdi Türkçe karakter hatası alabilir miyiz? Onu düşünüyorum. Gerçi buradan şeye göndereceğiz. Almayız. Eğer böyle bir öğrenci yoksa kaydetme işlemini yapalım. Student repository diyorum. Nokta save diyorum. Ve buraya student yazıyorum. Ve şu şekilde de çıktı yapalım. Öğrenci başarıyla eklendi diyelim. Student nokta get first name diyelim. Ve öğrencinin ismini yazalım. Burada unuttuğumuz şöyle bir detay var. Burada bunun servis olduğunu biz biliyoruz. Ama kod bilmiyor aslında. Buraya servis olduğunu da belirtelim. Bunu atlamayalım. Artık bu videonun da sonuna gelmiş olduk. Sonraki derste kontrolleri ayarlayacağız. Sonraki derste görüşmek üzere.